Gözümün önünde hiç gitmesin. Hayallerin süsler varlığını. Çok özledim baba. Bir defa canım demeni çok özledim. Sarılıp öpmeyi çok özledim. Ellerini öpmeyi çok özledim. Eve getirdiğin o sıcacık her ekmeğin buğusunu çok özledim. Kokusunu çok özledim. Çok özledim baba. Senin getirdiğin ekmeğin değildi sanki. Sanki gözümde ondan daha lezzetli bir şey yokmuş. Evet baba, şimdi ekmeğin senin getirdiğin ekmek gibi tadı yok, tuzu yok. Beni mutlu etmiyor artık. Nimet aynı nimet. Senin elinde yemek benim için bir başkaydı baba. Benim için bir başkaydı babam. Şimdi sen yoksun. Kimin elinden ekmeği alıp yiyeceğim? O sıcacık ekmeğin buğusunu nereden koklayabileceğim baba? Nereden koklayabileceğim baba? Ah babam ah. Üstümün toz, kir, pas içinde olmasına dayanamazdım baba. Katlanamazdım. Maaşını alır almaz koşar üst baş alırdım. Kış geceleri üşümeyeyim diye üstünü açar benim üstümü kapardın. Sen nasıl kutsal bir şeydin baba? Sen nasıl kutsal bir şeydin? Sen benim babam değildin, arkadaşımdın, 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 can yoldaşımdın, arkadaşımdın babam, arkadaşımdın. Arkadaşım, kurban olduğum babam, arkadaşımdın.
Senin yokluğunda bugün babalar günü, biliyor musun? Herkes babalar gününü kutlarken ben mezar taşına bakıyorum. Gözlerim dolu dolu seni arıyorum baba. Bir an için, bir an için sarılacaksın diye ümit ediyorum. Yok be baba. Ölüm gerçekmiş. Benimkisi sadece hayal. Çok ama çok özlüyorum seni babam. Çok özlüyorum seni. Çok özlüyorum seni babam. İçim yanıyor. Çok özlüyorum seni babam. Babalar günün kutlu olsun. Yer altında, toprak altında. Keşke bana da yer ayırmış olsaydın. Bugün senin yanında kalabilseydim baba. Bugün senin yanında kalabilseydim baba. Sahi yanında bir çukur kazsam, seninle buluşabilir miyiz? Buluşabilir miyiz bu gece? Uzun uzun yanında yatsam, bana sarılır mısın baba? Evladım der misin? Oğlum der misin baba? Kurban olduğum. Sadece bir defa. Ömrümü verirdim bir defa oğlum deyip bağrına basmana olmaz biliyorum. Sadece ümit ediyorum babam. Sadece ümit ediyorum babam. Babam, babalar günün kutlu olsun. Senin varlığında ben kraldım. Senin varlığında dimdik yürüyordum. Senin varlığında hiçbir sorumluluk taşımıyordum baba. Bak benim de çocuklarım var. Ama senin gibi bir baba olamadım. Biliyor musun? Sen dört elle sarılırken ben onlara sarılamıyorum baba. Senin gibi baba olmayı çok istedim baba. Ama sen bir başkaydın. Her zaman da başka olacaksın. Her zaman da başka olacaksın. Tüm babaların hayattan göç edip gitmiş. Tüm babaların babalar günü. Kutluyorum baba. Öncelikle senin baba. Ama bir eksiğim var baba. Çınarım, sen, yani babam sensiz. Bu babalar gününü kutluyorum. Bu babalar gününü kutluyorum baba.
Babalar günün, babalar günün kutlu olsun, kutlu olsun, kutlu olsun babam. Sensiz geçen bu babalar gününü kutluyorum, kutlu olsun babam.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal.
Cansın be ablam. Altyapıda emeği geçen sen.
Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay.
O kadar mı güzel bir şiirle altyapı hazırladın. Yüreğine sağlık. Allah senden bin kere razı olsun. İyi ki varsın abla. İyi ki ablamsın. Rabbim gönlüne göre versin her şeyi inşallah. Çocuğunla eşinle mutlu ol.
Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.
Bir ömür boyu mutlu ol inşallah. İyi ki varsın, iyi ki tanımışım. Sağ olasın. Hakan'a da çok selam. Saygılar.
Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.
Resmen seninle can bulmuşum eser. Kusura bakma üşütmüşüm bu enkazdan dolayı da halen düzelemedim.
Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.
Çok teşekkürler, çok sağ ol, çok var ol.